Arkadaşlar merhabalar. Bütün Türkiye terör örgütü PKK'nın silah bırakmasıyla ilgili tartışmalara kilitlenirken dışarıda çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Bakın, dışarı dediğime bakmayın, yanı başımızdaki Suriye'den bahsediyorum. Suriye'de önemli gelişmeler var. Ciddi bir hareketlilik var. Bir isyan var. Terör örgütü PKK-YPG'nin Rakka'ya akın akın militan göndermesi var. ABD CENTCOM'un komutanının buradaki çalışmaları var. ABD Büyükelçisi Tom Barrack'ın Suriye ile ilgili planları var. Dahası İsrail'in adım adım Türkiye'ye sınırdaş olma faaliyetleri, hamleleri var. Bunlardan bahsedeceğim ve Suriye'nin Süveyde ilinde bir isyan hareketi var. Dürziler üzerinden Suriye bölünmek isteniyor. Dahası bunu fırsat bilen terör örgütü PKK-YPG Rakka'ya asker göndererek yeni bir süreç başlatıyor. Peki neler oluyor? Bize neden bunlar anlatılmıyor? Yani bakıyorum Türk basınına, Suriye'de olup bitenler bizlere yansıtılmıyor. Mesela Suriye basınına baktığımız zaman son 48 saatte İsrail'in ve Dürzilerin saldırısı sonucunda tam 170 Suriye askeri ve polisi hayatını kaybetmiş. Burada ciddi bir çatışma var. Burada bir isyan hareketi var. Ve Suriye'de Şam'ın güvenliğini tehdit eden, Şam'ın güvenliğini tehdit altına sokan bir hamle, bir bölücülük faaliyeti var. Dürzileri kullanıyor. Kim kullanıyor? İsrail kullanıyor. Değerli dostlar, bakın dedim ki Türkiye PKK'nın silah bırakmasına odaklanırken esasında gözden kaçırdığımız ya da biz ne zaman içimize hapsolduğumuzda bizi içeriyle meşgul ettiklerinde dışarıda hep operasyon yapıyorlar. Mutlaka önemli operasyonlar oluyor. Bu operasyonları İsrail yapıyor. Şimdi İsrail'in Suriye'de yaptıklarını anlatacağım. Maalesef ve maalesef. Şimdi hamaset yaparak, goygoyculuk yaparak bu olayı değerlendirdiğimizde emin olun bir müddet sonra sükutu hayale uğrarız. Hayal kırıklığı yaşarız. Nitekim de öyle. Bakın bir bakan, İsrailli bir bakan, yani İsrail Diaspora Bakanı, adını da söyleyeyim, Amisha Şikli. Bizi de takip ediyor Twitter hesabımızdan. Çıktı dedi ki Ahmet El Şara öldürülmelidir. Yani Suriye Cumhurbaşkanlığı öldürülmelidir dedi. Neden? Çünkü bir kaos, kargaşa ortamı oluşturmak istiyorlar. Suriye'yi parçalayıp üçe bölmek istiyorlar. Bu plandan asla vazgeçmediler. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti elbette 8 Aralık devrimi yapılırken sahada en güçlü olan devletti. Evet, 911 kilometre sınırımız var. Dolayısıyla bu avantajı kullanarak Hem Ahmet El Şara üzerindeki etkinliğimiz hem de Suriye sahasındaki etkinliğimiz ve daha önce yapmış olduğumuz harekatlar sonucunda kontrol ettiğimiz bölge. Ciddi anlamda bir ağırlığımız var. Bunu gören akıl, bundan rahatsız olan akıl Türkiye'yi bu denklemin dışına atmak istiyor. O yüzden şimdi daha önce de anlattım. Özellikle Netanyahu'nun bizzat kurmuş olduğu resmi bir komisyon vardı. O komisyonun adı Nagel Komisyonu'ydu. Bu Nagel Komisyonu ki emekli generallerden, istihbaratçılardan ve diplomatlardan oluşan bir hani böyle akli efendim ya da akil insanlardan oluşan bir yapı. Bir rapor hazırladı. Bu raporda özellikle eninde sonunda İsrail ile Türkiye'nin karşı karşıya geleceği ve bunun kaçınılmaz olduğu, yani İsrail'le olası bir Türkiye savaşının profilini çizdiler. Ve bunu da 2027 yılı olma ihtimalinin yüksek olduğunu ifade ettiler. Belli ki Orta Doğu'da bir akıl harekete geçti. Şimdi uzun süreden beri Ankara Büyükelçisi, yani ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın açıklamalarından bahsediyorum. Diyorum ki bu adam çok tehlikeli bir adam. Yere göğe sığdıramıyor bazıları ve hatırlarsanız Sykes-Picot efendim çıkışı yaptı. Anlaşmalarını yırtıp çöpe atalım dedi. Yani 1916 yılında Fransızlarla İngiltere'nin yapmış olduğu, İngilizlerin yapmış olduğu haritalar, Orta Doğu'yu parçalamaları, cetvelle sınırların çizilmesi. Güya bunu eleştirdi ve dedi ki Batılılar maalesef Doğululara haksızlık etti. Doğu'ya haksızlık etti. Sınırları yapay olarak çizdi. Efendim tartışmalar arttı, kavgalar arttı. Şimdi bunları düzeltme zamanı. Şimdi dedim ki bunlardan hiçbir zaman yanlışı düzeltmeyi beklemeyin. Tam tersine onu bahane ederek başka düzeltmeler, başka planlar devreye sokacaklar. Yani açık net söylüyorum. Büyük Orta Doğu projesini hayata geçirmek için bizlere bambaşka bir durum gösteriyorlar. Dolayısıyla bakın PKK'nın elbette silah bırakması önemlidir. Elbette terörsüz Türkiye önemlidir. Buna kimse itiraz etmemeli. Fakat şimdi gözümüzün içine baka baka bizlere işte cambaza bak, cambaza diyerek Suriye'de film çevirmenin de bir anlamı yok. Bizler aptal değiliz. Şimdi bakın PKK silah bırakırken Suriye'de faaliyet gösteren SDG dedikleri ama içini PKK-YPG'nin oluşturduğu, terör örgütünün oluşturduğu bir yapı var. Şimdi bu yapıyla merkezi hükümet, yani Suriye merkezi hükümeti bir anlaşma yapmıştı. 8 maddelik bir anlaşma. Bundan bahsettim sizlere.
Ve bu anlaşmada özerklik yok. Bu anlaşmada PKK-YPG'nin işgal ettiği bölgeleri Suriye merkezi hükümetine devretme vardı. Çok güzeldi. Ve dolayısıyla silahları bırakacaklardı. Fakat aradan 7-8 ay geçti. Bakın bir yıla yaklaştı. Bu gerçekleşmedi. Neden? Bizzat Amerika araya girmişti. Bizzat Donald Trump'ın talimatıyla yapılan bir anlaşmaydı. Peki niye uymuyor? Yani neden uymuyor PKK, YPG buradaki anlaşmaya? Çünkü bir akıl devreye girerek onlara güvence verdi. ABD'ye baskı yaparak PKK, YPG'nin burada bulunması ve özerk yapı oluşturması için devreye girdi. O akıl İsrail aklı, o akıl İngiltere derin aklı ve ABD'deki evangelist akıl. Şimdi dolayısıyla Suriye'deki hareketlenmeler özellikle Dürziler üzerinden planlanan oyun yeniden devreye sokuldu. Bakın Süveyde ili, Suriye'nin Süveyde ili önemli. Burada Dürziler yaşıyor. Ve İsrail başından beri güya Dürzilerin hakimiymiş gibi onları kanatları altına alarak onları korumak isterken Suriye'yi bombalıyor. Ve devrim sonrasında Suriye'nin bütün silahlarını yok etti. Yani rejimden kalan büyük silahları yok etti. Her gün Suriye'yi bombalıyor. Şimdi bırakın artık bombalamayı, Suriye'nin topraklarında kendi toprağı gibi operasyonlar yapıyor. İstediklerini tutuklayabiliyorlar. Daha geçtiğimiz günde mesela kara operasyonu yaparak silahları elde ettiler. Silahlara el koydular. O Esad rejiminden kalan silahlara el koydular. Ve bir yandan Ahmet El Şara'yı İbrahim anlaşmaları masasına çekmek isterken diğer taraftan da aba altından sopa gösteriyorlar. O yüzden Suriye'de işler maalesef öyle bize gösterildiği gibi güllük gülistanlık değil. Biz gerçeği yalın olduğu gibi anlatmak zorundayız. Hamaset yapamam ben, goygoculukla yapamam. O yüzden tekrar tekrar altını çiziyorum. Türkiye ile İsrail eninde sonunda bu Suriye yüzünden karşı karşıya gelecek. Çünkü İsrail bütün çizgileri aştı. Çünkü İsrail bıçağı kemiğe dayandırdı ve Türkiye'yi kışkırtarak özellikle Türkiye'nin bir çılgınlık yapmasını bekliyor. Hatırlayın, Türkiye'nin üs kuracağı bölgeyi geldi, bombaladı ve Türkiye bir mesaj verdi. Şimdi de bir mesaj veriyor. Türkiye Suriye'nin üniter yapısında kalmasını istiyor. Türkiye Suriye'nin bütün kalmasını istiyor. Bütün gücüyle bunun için çalışıyor ama belli ki birilerinin de başka planları var. Şimdi Tom Barrack'tan bahsettim. Arkadaşlar, Bu adam çok tehlikeli bir adam. Bu adam Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin etki ajanı. Bunun için Amerika'da yargılanmış bir kişi. İşte Lübnanlı bir Hristiyan kökenli bir kişi. Ve dolayısıyla Suriye'ye Lübnan'dan toprak katıyor. Sonra Suriye'den işte efendim İsrail'e toprak veriyor. İşte efendim bir gün SDG ile PKK ile konuşuyor. Yani kendini ABD'nin başkanı zannediyor. Belli ki birileri buna çok büyük yetki vermiş. Belli ki Orta Doğu'daki Büyük Orta Doğu projesini buna havale etmişler. O yüzden de son günlerde mesela Lübnan'da da önemli gelişmeler var. Suriye bir kenara, Lübnan'ı da işgal girişimi yapılıyor İsrail tarafından. Yani İsrail esasında boş durmuyor. Lübnan'da da bir anlaşma yapmıştı. Saldırmazlık anlaşması yaptı. Ama buna rağmen işgal ettiği bölgelerden çekilmediği gibi yeniden saldırıyor. Bakın Dürziler demişken, şimdi Lübnan'da Dürzilerin lideri var. O lider çok önemlidir Dürziler için. Velid Canbolat. Çok önemli. Türkiye'de geldi. Bu Velid Canbolat Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Dolayısıyla şu anda şu çağrıyı yapıyor. Suriye'deki Dürzilere diyor ki bakın kimseye kanmayın. Dolayısıyla merkezi hükümete entegre olun. Sizin lideriniz olarak, cemaat lideri olarak buradan sesleniyorum. Her türlü talimatı vermesine rağmen, her türlü çağrıyı yapmasına rağmen bu Dürzilere öyle bir güvence verilmiş ki ikide bir sokağa çıkıyorlar, isyan ediyorlar ve şu ana kadar 170 Suriye askeri ve polisinin ölmesine neden oldular. Şimdi İsrail daha dün Suriye'yi vurdu. Yani merkezi hükümet, yani Ahmet El Şara'ya bağlı askerler ilk kez, devrimden sonra ilk kez Süveyde'ye girdiler. Bunu yaparken neyle karşılaştı? İsrail'in hava saldırılarıyla karşılaştı. İsrail resmen Suriye askerlerini bombaladı, tanklarını imha etti. Yani egemen bir devleti vurarak hiçbir kural tanımadığını bir kez daha gösterdi. Ve Suriye'yi bölmek için harekete geçtiklerini, Büyük Orta Doğu projesinden vazgeçmediklerini bir kez daha ortaya koydular. O yüzden hamasete gerek yoktur. Olaylara uluslararası ilişkilerin öngördüğü ya da efendim işte hamasetten uzak, duygusallıktan uzak değerlendirmelerle yaklaşmak gerekiyor. Bakın Suriye adım adım hem ekonomik olarak hem de coğrafi olarak parçalanıyor, bölünüyor. Ekonomik olarak dediğim şey şu. Şimdi dikkat ederseniz ABD yaptırımları kaldırdı. Avrupa Birliği yaptırımları kaldırdı. Bunlar güzel şeyler ama bunun bir karşılığı var. Mesela şimdi devrim olurken efendim buradaki inşaatları alacağız, en büyük işte girişimci Türkiye olacak gibi söylemler vardı. Şimdi baktığınız zaman özellikle önemli limanlarının birileri tarafından paylaştığını görüyoruz. Birileri dediğim şu. Mesela Lazkiye Limanı Fransızlara verildi. İşletmesi Fransızlara verildi. Limanlar çok önemlidir. Hele hele bu limanlar Doğu Akdeniz'de ise ve doğalgazın, petrolün bol olduğu yerde ise bunlar çok önemli. Kimin işlettiği çok önemli. Yine Tartus Limanı kime verildi? Birleşik Arap Emirlikleri'ne verildi. Ve iddia şu ki Birleşik Arap Emirlikleri bu limanı İsrail adına işletecek. İsrail'le ortak işletecek. Bu çok önemli. Dolayısıyla ekonomik anlamda da ciddi anlaşmalar yapılıyor. Yine diğer efendim Amerikalı şirketlerle, Fransız şirketleriyle, Batılı şirketlerle çok ciddi anlaşmalar yapılıyor. O yüzden ekonomik olarak da Suriye'nin sömürülmesi söz konusu. Ama daha önemlisi burada olası bir İsrail-Türkiye savaşı. Ben bunun artık kaçınılmaz hale geldiğini düşünüyorum. Neden derseniz, çünkü İsrail Orta Doğu'da çılgınlık yapmaya devam ediyor. Daha geçtiğimiz gün biliyorsunuz Netanyahu Washington'a gitti, Donald Trump'la görüştü ve Donald Trump'ı Nobel Barış Ödülü'ne layık gördüğünü ve aday göstereceğini ifade etti. Yani her seferinde Donald Trump'ı çembere almaya, Donald Trump'ı hakimiyeti altına almaya ve Donald Trump'ı bu çılgın projelerine alet etmeyi başarıyor. Maalesef başarıyor. Dolayısıyla hem Gazze'de hem Filistin'de hem de bu Suriye'de, Lübnan'da şu anda İsrail'in projesi tıkır tıkır işliyor. Kimse kusura bakmasın. Ama bunun bir sonu var. Buradan açık net şekilde söylüyorum. Bir kere İsrail kendi içerisinde ciddi bir kargaşa içerisinde. Daha yeni Haredi Yahudileri hükümeti devirmek için yasa tasarısı verdi. Çünkü askere gitmek istemiyorlar. Böyle bir kaos kargaşa var. Netanyahu bu yolsuzluklarını örtmek, koltukta daha fazla kalabilmek adına çılgınlık yapıyor. O yüzden her türlü çılgınlığı yapabilir. Dediğim gibi Nagel Komisyonu Türkiye ile İsrail arasındaki savaşın bütün altyapısını ve önerilerini ve hangi tarihte olacağına dair tarihini bile vererek böyle bir olasılığı gündeme taşıyor. Ve bunun planları İsrail'in gizli askeri kasalarında duruyor. Şimdi Suriye'de Türkiye'nin sabrını deniyor İsrail. Ama sabrın da bir sonu var. Türkiye şu anda sabrettiğini düşünüyorum. Çünkü bir yandan PKK silah bırakıyor diyorlar. Diğer taraftan onun kolu, hatta kendisi olan Suriye'deki YPG üzerinden yeni planlar kuruyor. Dediğim gibi Rakka'ya asker gönderiyor, militan gönderiyor, akın akın gönderiyor. Neymiş efendim? Suriye merkezi hükümeti katliam başlatmış. Efendim sıra kendilerine gelecekmiş. Bahaneyi görebiliyor musunuz? Şimdi o yüzden Tom Barrack'ın işte Sykes-Picot haritaları, Sykes-Picot anlaşması demesi esasında yeni durumu ortaya koymak için ifade ediliyor. Yani baktığınız zaman Türkiye'de evet PKK silah bırakacak gibi gözüküyor. Öyle, şimdilik öyle. Yani ama burada reel gerçekleri de reel politik durumu da ortaya koymak lazım. Baktığınız zaman şimdi zaten PKK son yıllarda bitme noktasına gelmişti. Ve dağa adam götürmekte zorlanıyor artık. Kaynak bulmakta zorlanıyor. Amerika açık net şekilde PKK'ya diyor ki kardeşim ben senin artık dağlarda bir iş yapamadığını gördüm. Ve artık seni finanse etmeyeceğim. Senin yerine işte Suriye'deki, Suriye'nin kuzeyindeki yapıyı destekleyeceğim diyor. Ve silahlarını bırak buraya gel diyor. Plan proje bu. Onu söyleyeyim. Zira eğer plan bu olmasaydı Ahmet El Şara ile o PKK-YPG'nin başındaki Mazlum Abdi anlaşma yaptığında buna uyardı. 8 maddelik anlaşma yaptı. Türkiye de buna ses çıkarmadı. Niye? Çünkü Türkiye'nin de işine geliyordu. Bakın orada özellik diye bir şey yoktu. Orada dediğim gibi PKK, YPG işgal ettikleri bölgeleri merkezi hükümete verecekti. Şimdi diyorlar ki hayır diyorlar. Biz bundan vazgeçtik. Dolayısıyla bütün haklarımızı almak için mücadele edeceğiz. Peki bunu niye diyorlar? Niye söylüyorlar? Bu cesareti kendilerine kim verdi? Çünkü kendilerine bir söz verildi. Bir kere 130 milyon dolar 2026 yılı için bütçe ayrıldı. Aynı zamanda ABD'nin hakimiyeti, ABD'nin buradaki rolü İsrail'e devrediliyor. İsrail istediği zaman nereyi vuruyor? Suriye'yi vuruyor. Türkiye'nin hakimiyet alanlarını vuruyor. Daha geçtiğimiz günlerde İdlib'de bazı noktaları vurdu. Bu Türkiye meydan okumak. Türkiye bunları yazıyor. Evet. Şimdi ama Türkiye'nin ekonomisi, içerideki durum ve şu anda içinde bulunduğumuz kritik süreç artık tamamen dışa bağımlı hale geldiğimiz ya da dışarıya artık kafamızı çıkaramadığımız bir döneme denk geliyor. Şu PKK'nın silah bırakması, içerideki birlik ve beraberliğin sağlanması, bunlar yapıldığı takdirde ben Türkiye'nin açık net şekilde bir İsrail savaşına hazırlandığını düşünüyorum. Çünkü eninde sonunda biz buna hazırlanmazsak İsrail eninde sonunda kapımızı çalacak. Birileri buna şöyle diyor, bu mümkün değil. İsrail Türkiye'ye saldıramaz. Arkadaşlar defalarca altını çizdim. Öyle bir döneme girdik ki hiçbir şey olmaz demeyin. Olmaz dediğimiz bütün şeyler esasında gerçekleşiyor. İran-İsrail savaşına da olmaz dediniz. Birçok arkadaşımız ya bunlar savaşmaz dediler. Ama bir anda patlak verdi. Ve bundan sonra asıl patlak verecek olay İsrail'in Suriye'de Türkiye'ye karşı okuduğu meydan okuması ve Türkiye'nin sabrını taşırması ve İsrail'e güç kullanılmadığı sürece İsrail'in Orta Doğu'daki çılgınlıklarının devam edeceğini söylüyorum? Çünkü evangelist Siyonist akıl el birliği etmiş ve buradaki işte o 22 ülkenin sınırlarını değiştirme projesini uygulayacaklarına sanki yemin etmişçesine, o büyük Armagedon savaşını çıkarmak istercesine hareket ediyor. Yani baktığınız zaman efendim işte burada bu Dürzilerin arkasına takılması ve dolayısıyla Dürzilerin hamiliğine soyunarak burada ayaklanma çıkarmak. Daha sonra bu ayaklanmayı Suriye'nin kuzeyine taşımak ve terör örgütüyle tekrar bir kaos kargaşa oluşturmak. Ondan sonra gelin efendim Türkiye'de terör örgütü PKK silah bıraktı. Bıraksa ne olur ki? Çünkü asıl yapı YPG. Dikkat edin, PKK silah bırakacağını açıklarken bu KCK'yı yani üst çatıyı dağıtacağını söylemedi. Şimdi baktığınız zaman terörist başı Öcalan'ın yapmış olduğu çağrıya da bakın. KCK'ya dönük bir çağrısı yok. Ve bütün yapılarıyla lağvedilecek diye bir açıklaması da yok. İşte o yüzden insanların kafasında soru işaretleri var. Evet, biz Türkiye'ye güveniyoruz, devletimize güveniyoruz. Fakat birileri başka bir proje çeviriyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. Buraya da kafamızı çevirmemiz lazım. Suriye çok önemli. İsrail Suriye'yi kendi hinterlandı yapmak istiyor. Dikkat ederseniz bakın Ahmet El Şara işte Azerbaycan'a gitti. Burada Suriye üzerinden Suriye ile işte İsrail'in görüşmesi gerçekleştiği ifade ediliyor. Yani Suriye'yi İbrahim anlaşmalarına katmak için, dahil etmek için bir taraftan bir çaba var. Ama diyorlar bunu kabul etmezsen bak içini karıştırırız. Bak yeniden isyan çıkarırız. Tartus'ta, Lazkiye'de, Süveyde'de, diğer Rakka'da eski haline döndürürüz seni. Hatta dediğim gibi işte İsrail Diaspora Bakanı Amisha Şikli'nin efendim gerekirse ki gerekirse de demiyor. Doğrudan Ahmet El Şara öldürülmeli diyor. Niye? Çünkü bir kaos ortamı doğsun, yeniden çatışma alanı doğsun. O yüzden Suriye'de olup bitenleri Türk devleti yakından takip etmelidir. Yani PKK'nın silah bırakmasına odaklanıp ya da efendim bütün kamuoyu bununla uğraşırken burada yapılanları görmemezlikten gelirsek yarın İsrail sınırımıza dayanacak ve eninde sonunda nasıl ki İsrail Türkiye ile olası bir savaşı tartışıyorsa eminim Türkiye Cumhuriyeti Devleti de buna hazırlık yapıyor. Çünkü baktığınız zaman Çelik Kubbe'nin bir an önce hayata geçirilmesi, Tayfun füzesinin bir an önce işte menzilinin 2000 kilometreye çıkarılması ve Kaan uçağının bir an önce faaliyete geçirilmesi emin olun İsrail tehlikesi için yapılıyor. Çünkü Orta Doğu'da İsrail'e büyük bir görev verilmiş. İsrail'in tek başına bu bölgeyi dizayn edecek gücü olmadığı için onu bir araç olarak kullanıyorlar. Netanyahu'yu bir araç olarak kullanıyorlar. Suça bulaşmış. İşte Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor.
Buna her türlü pisliği yaptırıp sonra da efendim bakın bu kötü adammış deyip bir kenara atabilirler. O yüzden İsrail'e çılgınlık yaptırıp Türkiye'ye saldırtarak ve Suriye'de tekrar bir iç savaş başlatarak bakın yeni bir düzen, yeni bir Orta Doğu projesini hayata geçirmek isteyebilirler. O yüzden Türkiye bunun farkında sanırım. O yüzden Türkiye içeriye kapanmamalı, içerideki efendim tartışmaları, içerideki birlik ve beraberliği bozacak açıklamalardan kaçınılmalı. Dolayısıyla belki hamle Suriye üzerinden, belki İsrail Suriye'yi bombalıyor, belki Suriye'yi parçalamak istiyor ama Suriye'nin güvenliği demek Türkiye'nin güvenliği demek. Libya'nın güvenliği demek Türkiye'nin güvenliği demek. Irak'ın güvenliği demek Türkiye'nin güvenliği demek. O yüzden Türkiye bu tartışmaları, içerideki tartışmaları bırakıp bir an önce Suriye gündemine dönmesi lazım. Çünkü tehlike adım adım kapımıza dayanıyor, sınırımıza dayanıyor. İsrail bakın adım adım bölgeyi kuşatarak, Şam'ı tehdit ederek, Şam'ı tehdit edecek girişimler, isyanlar çıkartarak Suriye'deki Türkiye'nin desteklediği düzeni, o müesses nizamı ortadan kaldırmak ve dolayısıyla buranın bir bölümünü işgal ederek Türkiye'yi burada bir savaşa zorlamak istiyor diye düşünüyorum. Değerli dostlar, dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. İsrail'in Türkiye ile belki savaşma niyeti var. Belki Türkiye'ye bulaşma niyeti var. Ama Orta Doğu'da İsrail'i durduracak, nihai darbeyi vuracak tek devletin de Türkiye olduğunu kimse aklından çıkarmasın. Türkiye İsrail'i ezer. Ama baktığınız zaman buradaki proje elbette bambaşka bir proje. Türkiye 50 yıl geri götürmek, 20 yıl geri götürmek için bir plan yapıyorlar. Türkiye'yi NATO'dan atma girişimleri var. Bunu dillendiriyorlar. Amerika Birleşik Devletleri işte Büyükelçisi vasıtasıyla konuşuyor. Orta Doğu'daki haksızlıklardan, hukuksuzluklardan bahsediyor. Ama emin olun ağzındaki baklayı çıkarıyor. Bir kere terör örgütü YPG'yi lağvedeceksiniz. Onun da silahlarını bırakmasını sağlayacaksınız ve merkezi hükümete entegre edeceksiniz ve işgal ettiği bölgeleri Suriye merkezi hükümetine devredeceksiniz. O yüzden önümüzdeki günlerde Suriye'de bakın açık söylüyorum yeni bir iç kaos kargaşa bekleniyor. Türkiye buna hazırlıklı olmalıdır. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.